Kocaeli Bakkallar Odası Başkanı Bayram Kütük ile beraberiz. Bayram Bey merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkür ederim.
Ramazan yaklaşıyor. Pazar gecesi ilk sahura kalkılacak. Sizler İzmit'in, Kocaeli'nin bakkalları olarak vatandaşlarımıza iftar ve sahurluklarda tercihini nasıl yapmalarını istersiniz? Bakkallardan mı yapsınlar, sahurluklarını alsın vatandaşlarımız?
Öncelikle 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayının ülkemize, tüm İslam alemine hayırlı olmasını diliyorum. Dolayısıyla tabii ki ben Kocaeli halkının mahalle bakkallarından, mahalle kasabından, mahalle manavından, semt pazarlarından alışveriş etmesini tavsiye ediyorum. Dolayısıyla zincir marketlerde bazı şeyler ucuz deniliyor vesaire, algı operasyonu yapılıyor ama bu zincir marketlerin bazı ürünlerinde atıyorum 2 kiloluk yoğurt kabında 1 kilo 800 gram var. 40 gramlık çikolatada 35 gram var. Bunları mutlaka halkımızın gramajlarına bakmaları lazım. Bakkaldan aldıkları gramajla zincir marketten aldıkları gramajlar aynı değil. Bir de şunu tavsiye ederim Kocaeli halkına. Aldıkları ürünlerin etiketleriyle kasadan çıkışlarına mutlaka kontrol etmeleri lazım. Bunda da çok büyük şikayetler alıyoruz. Bunu ben hem bizim esnaflarımızın çok dikkat edip hassasiyet göstermesini diliyor hem de Kocaeli halkını bu şekilde uyarıyorum. Dolayısıyla tabii mahalle bakkalınız güvenilir kapınız. Şu anda burada mahalle bakkalında bir mevzuyu anlatıyoruz. Sizin aracınıza bu arada da ben şahsım ve kurum adına teşekkür ediyorum. Ramazan ayının bol bereketli, bol kazançlı bir Ramazan ayı geçmesini temenni ediyorum.
Büyük marketlerde satılan iftariyelikler küçük mahalle bakkallarında da mevcut. Şurada görüyoruz.
Tabii burada bakın hurmamız var, sütümüz var, peynirimiz, tereyağımız, labnemiz, efendime söyleyeyim maden suyu zaten hakeza olmazsa olmazlardan biri Ramazan'da.
Evet. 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 Büyük markette bulabilecekleri her şeyi mahalle bakkalında alınır diyorsunuz.
Tabii mahalle bakkalında da var.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.